Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün mayong chit fidesi nasıl üretilir? Tohum nasıl dikilir? Mafrang ve mayong chit var biliyorsunuz. İki ayrı. Birisi yabani, birisi aşı. Aşı olan mayong chit. Mafrang yabanisi biliyorsunuz arkadaşlar. Tüm üretimler yabani çekirdeklerin yapılması hususu önemlidir. Yaklaş hocam. Mayong chit meyvesi arkadaşlar. Bu da mafrang. Farkı şu, tat, aroma tamamen farklı. Bu mafrang biraz ekşimsi bir tat. Mayong chit yani olağanüstü bir tada sahip. Keselim onu da görün arkadaşlar. Şunu keselim. Görmüş olun. Daha önce videom oldu ama tekrar size göstereyim. Şöyle arkadaşlar, mango aroması, kahve, bal, yeni dünya ve bunu mayong chit'in bir özelliği de şu. Tatları karışmadan ayrı ayrı damağınızı hissedebiliyorsunuz. Şimdi çekirdek nasıl hazırlanır? Onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın hemen geçmeyin. Çekirdek hususu önemli. Bunu özellikle size göstereceğim. Mayong chit'ten fide olur mu? Evet olur. Ama doğru olan mafrandan üretmek. Yabaniden üretmek. Kök yapısı tamamen farklı. Mayong chit'ten yaparsanız kök yapısı biraz daha düşük olur. Bu konuyu da bilgilendirdikten sonra size çekirdeği göstereceğim. Evet. Mafrang tohumu arkadaşlar mayong chit'e göre küçük olur. Ama ağırlık olarak şu an büyüklüğe baktığımızda mafrang tohumu, yani küçük olan tohum büyük tohumdan daha ağır. Neden? Üretme ve üreme ve fidan olma açısı her zaman, bakın tekrar söylüyorum, tüm çeşitlerde aynı. Yabani tohumdan geliştirip aşı yapmanız hususu önemli. Verim yüksekliği ve fidanın gelişimiyle alakalı. Şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. En önemli hadise. Tarihi söylemiş olalım. 4. ayın 3. haftasına girdik. 2024. Bu mayong chit üretiminde en önemli hususlardan bir tanesi şu. Bu tohumlar arkadaşlar 3 gün 4 günden fazla bekletmeden, yani doğru olan şu, hemen meyveyi ayıklayıp dikmeniz. Ama oldu, zaman geçmesi gerekiyor. 3 ya da 4 günden daha fazla geçirmeden zamanı toprakla buluşturacaksanız, buluşturmazsanız ne olur? Şimdi tohumu açacağım, göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tohumu soyduk. Yani basit soyuluyor. Dışında çok ince bir zarı var. Bakın aynı şu şekilde. Biliyorsunuz mangonun, yabani mangonun çekirdeğinin dışındaki korumayı tırnağınızla sökmeniz mümkün değil. Yabani mangodan bahsediyorum ama.
Çekirdeği biliyorsunuz, aşı çekirdeği hemen parçalayabilirsiniz dışındaki korumayı, ama yabani mangoyu elinizde bir bıçak ya da makas yardımıyla temizliyorsunuz ki değilse mümkün değil yani şeyi çıkaramazsınız. Ama mafrang ya da mayong chit tohumunda bu sorun yok. Tırnağınızla sökebiliyorsunuz. Eğer meyve geç kalırsa ya tohum geç kalırsa ne olur arkadaşlar? Tohum kurumuş olacak ve benek benek siyahlaşacak. Ondan sonra zaten bu tohum dikmenize gerek yok, olmaz. Onun için taze 3 gün içinde 4 gün içinde bu tohumu toprakla, torfla buluşturacaksınız. En önemli hususlardan bir tanesi bu ve ayrıntı bir tane daha. Kesinlikle dışındaki arkadaşlar korumayı çıkarmıyoruz. Şu kabuğunu, yani dış kabuğunu sıyırmıyoruz mangoda olduğu gibi. Ve şöyle çek hocam. Arkadaşlar mango çekirdeğinin minisi bu. Bakın mini. Mango çekirdeğini bilen bilir. Mango çekirdeğinin minisi. Mayong chit'in bir adı biliyorsunuz mango eriği. Bir adı da bu. Dolayısıyla yani mangoya çok yakın ama aroması farklı. Mango daha şerbet ağırlıklı, petekli bal gibi. Aynı aroma mayong chit'te mevcut ama üzerinde eklenmiş tatlar var. Evet, mango gibi kabuğunu sıyırırsak ne olur? Dikmeden önce arkadaşlar şu olur. Bakın çok çabuk. Bakın. Embriyo şurada. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu bölgede çekirdek harekete geçtiğinde çatlıyor. Çatladığında da bütünlüğünü kaybetmiş oluyor. Yani köklenme zayıflıyor. Dolayısıyla mayong chit mafrangın tohumunun dışındaki korumayı kesinlikle çıkarmadan çimlendireceğiz. Şimdi çimlendirme bölge seraya geçelim. Ve bu sonuçlu bir video olacak arkadaşlar. Dikeceğiz tohumu. 10 gün sonrasını, 15-20 gün sonrasını gelişimiyle alakalı size devamlı bilgi vereceğim. Aynı videonun içinde olacak. Şimdi dikim alanına geçelim. Dikim seramıza geldik arkadaşlar. Yapmamız gereken hadise şu. Tabi evde yetiştirecek olan arkadaşlarımızda ilaç olmayabilir. Ama mutlaka bakteri ilacına bu tohumları batırmamız gerekiyor. Bir 15-20 dakika, yarım saat kalmasına sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi biz şu an ilaçta beklettik. Bunun dikimini yapacağız. Ve dikimi yapmadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ticari düşünen arkadaşlarım varsa bunları geniş bir alana 30 santim, 25-30 santim, 20 santim aralığında bir torf yığınına tohumları dikeceksiniz. Ondan sonra saksılara, tüplere aktaracaksınız. Sebebi şu.
Mangoda olduğu gibi kök dönmesi, baston köklenir. Hani kıvrılma var ya, gaz boynu, o oluşuyor. Dolayısıyla bunları çıktıktan sonra kesinlikle kalıcı tüplerimize yerleştirmiyoruz. Kaldırıp atacağız. Neden? Çiftçi bundan zarar görmesin. Şimdi bu yapacağımız işlem evde ya da bireysel, ticari değil ama ticari lütfen dışarıya dikin, oradan kökleyin. Sağlam köklü olanları tüplere yerleştirin. Biz öyle yapıyoruz. Bakın. Bunları hazırladık. Şu an tohumlarımız şeyde, fideliğimizde belli bir ısıda duruyor, belli bir nemde duruyor. Orada geliştikten sonra bunları aktaracağız. Onları da ilerleyen günlerde videolarını çekeceğim. Yaklaş hocam. Bakteri suyuna batırdıktan sonra arkadaşlar bunu kurutmaya çalışın. Bir 15-20 dakika durursa kurur zaten. Kuruma sebebi şu. Şeyde hapsolmuş olur. İlacımız. Tohumda hapsolmuş olur. Toprağımıza bulaşmaz. Ve köklenme yaptığı anda burada herhangi bir bakteri ilacı da olmamış olur. Dolayısıyla zaten öncesinde gerekli çalışmalar yapılmış olur. Yaklaş hocam. Evet. Tohumumuzu koyduk. Tohumumuzun arkadaşlar aynı mango gibi bakın. Şurada küçük bir deliği var. Şurada. Buradan filizleniyor. Alt ve üst. Tohumumuzu yatırdık. Üzerine 1-1,5 parmak torf gelecek şekilde ya da toprak gelecek şekilde gömüyorsunuz. Çimlenme gerçekleşiyor. Bu tohumlarda çimlenmeme sorunu oluyor mu? Hayır, asla olmuyor. Biz sayıyla koyduk, sayıyla aldık. Ne oluyor? Dediğim gibi baston kök, gaz boynu, daha önce mangoda göstermiştim. Aynı şey bunda da oluyor. Tohumları ticari yapıyorsanız dediğim gibi atacaksınız. Tüpe yerleştirmeyeceksiniz ki çiftçi mağdur olmasın. Evet, bunun akabinde gene evde olmaz, kimse bulundurmaz. Siz şey yapın, normal musluk suyu kullanın, <laughs> yapacak bir şey yok. Ticari yapıyorsanız mutlaka hümik asitle can suyunu sulayın arkadaşlar. Hümik asit biliyorsunuz köklenmeyi teşvik eder. Kök çıktığında daha fazla kök yapmasına yardımcı olur. Evet, sulamamızı yaptık. Bundan sonraki süreçler dediğim gibi arkadaşlar sonuçlu bir video olacağından dolayı bir 10 gün demez, 3 aşağı 5 yukarı 10 gün sonra, 12 gün sonra şeyin yüzüne, torfun yüzüne çıktığını, toprağın yüzüne çıktığını görürsünüz. Şimdi zamanı bırakalım, bekleyelim. Evet, 11 gün sonrası. Yaklaş hocam. Bakın arkadaşlar, sürgününü vermiş. Mango gibi hiç değişim bir şey yok. Gelişimi, yaprağı biraz mangoya istinaden 3'te 1 oranında büyüklüğü. Mangoyla tıpatıp aynı, değişen hiçbir şey yok. Evet, bir süreç daha bakalım.
Evet. 14-15. gün arkadaşlar. Mafrang, mayong chit fidanımız bu hale geldi. Ortalama bir 17-18 santim. Bu şimdi bu hale geldikten sonra ikinci sürgünle biraz yavaş gidiyor. Ondan sonra hızlandı mı durduramıyorsunuz tabi yaz sürecinde. Şu an tarih daha erken. Sera ortamı olsa da illaki toprak ısınacak. Evet arkadaşlar, mayong chit ile alakalı başka sorunuz olursa mutlaka videodan sonra mesaj yazarsanız cevaplandıracağım. Bu fidanlar arkadaşlar dediğim gibi ilk önce söyledim, tekrar söyleyeyim, aklınızda dursun. Mafrang'dan ürettiğimiz mayong chit fidanlarını mutlaka aşılamamız gerekiyor. Aşılamazsak mayong chit asla olmaz. Mafrang olur. Meyve de farklı olur. Ekşimsi bir tat. Mayong chit'teki meyve tadını söyledim. Mükemmel, olağanüstü bir meyve tadı istiyorsanız mafrang fidanlarını mutlaka mayong chit'e aşılamanız lazım. Mayong chit tohumu diktiniz, gene aşılamanız lazım. Gene yabani olur. Evet arkadaşlar, bir sorunuz olursa tarımsal bilgi ya da mango, mafrang fark etmez. Mutlaka videodan sonra yorum bölümüne mesaj yazın, cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.